Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir video ile karşınızdayım. Arka plandan da anlayacağınız üzere evde değilim, annemlerdeyim. Videoyu daha fazla uzatmamak adına zor şartlar altında da olsa burada bir çekim yapmak istedim. Çünkü aslında bir hafta önce çekmem gereken bir videoydu. Kargo ile ilgili bir talihsizlik yaşadım ve ancak bugün çekebiliyorum. Tam buraya geleceğim gün kargom geldi. Biz yola çıkmıştık. Sonrasında ben adres değişikliği yapıp buraya gelmesini istedim. Ve transfer yaparken Tuzla'da benim kargom kaybolmuş. Siparişimi iptal ettiler. Ücreti kupon olarak yatırdılar. Tekrardan alışverişimi yaptım. Ve bugün ancak kargom geldi ve videoya başlayabildim. Şu anda editini yapmakta olduğum yeni bir videom daha yolda. Hangisini daha önce paylaşırım bilmiyorum. Ve bugünkü videomda Milla'dan yapmış olduğum alışverişteki ürünleri sizlere tek tek göstereceğim. Sonrasında denemeli olarak üzerimde duruşlarını göstereceğim. Burada ring light'ım yok, tripodum da yok. O yüzden telefonu kirli sepetimin üzerinde bir şekilde durdurttum. Öyle çekmeye çalışıyorum. Umarım güzel bir video olur. Sizler için de yararlı bir video olur. Başlamadan önce şunu da belirteyim. Ürünlerin bedenlerini videonun açıklama kısmında belirteceğim. Ben hangi beden aldığımı oraya sizlere yazacağım. Aynı zamanda aldığım tüm ürünlere ulaşabilmeniz için bu ürünleri içeren koleksiyonun linkini de bırakacağım. Bu linke tıklayarak dilediğiniz ürüne girip inceleyebilirsiniz. Şimdi anlatmaya başlıyorum. İlk olarak bu taytı göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Böyle bir fitilli tayt. İnanılmaz derecede esnek. Yani ben bunda small beden aldım sanıyorum ki. X small small almışım. Zaten iki beden. X small small, medium ve large'tı. Ben en küçük olanı tercih ettim. İnanılmaz likralı, aynı zamanda toparlayıcı bir özelliğe sahip. Evde sürekli ama sürekli bununlayım diyebilirim. Daha doğrusu bunun farklı bir rengi var bende. Sürekli onunla takılıyorum diyebilirim. İnanılmaz rahat. Ona alternatif olarak diğer renklerini de almak istediğim için bir de lila rengini tercih ettim. Bendeki bu haki rengiydi. Sürekli üzerimden çıkarmadan giyiyorum dediğim bu haki rengiydi. Ben bir de bunun antrasit rengi ve lila rengini çok beğenmiştim. Antrasitte beden kalmadığı için, çok hızlı bir şekilde tükendiği için lila da bulabildim ve lilasını aldım. Şöyle göstereyim. Boyu tam ideal. Bileğin çok hafif üstünde bitiyor. Şöyle fitilli kumaşı var. Gerçekten çok güzel. Yani parasını çok hak eden bir tayt diyebilirim. Aynı zamanda defalarca yıkadım. Hiçbir şey olmadı.
O yüzden bulur bulmaz antrest rengini de kesinlikle almayı düşünüyorum. Tayt ihtiyacınız varsa ki bence gerçekten kurtarıcı bir parça. Üzerine bol tişörtlerle ya da sivitlerle inanılmaz yakışıyor. Bir de böyle rahat bir tayt olunca insan üzerinden çıkarmak istemiyor. O yüzden bunu kesinlikle öneriyorum. Üzerimdeki duruşunu da zaten birazdan gösteriyor olacağım. Bir de bende bunun beyaz rengi vardı. Bunun da böyle taytların üzerine giyilebilecek bir uzun tişört. Kolları normal bu şekilde kısa kollu, yakası böyle V yaka. Yanlarında, iki yanında da şu şekilde yırtmacı var. Arkası önünden bir tık daha uzun, böyle %100 pamuk kumaşa sahip bir tişört aldım. Bunun dediğim gibi bende beyazı vardı. Ben beyazını Addax'tan almıştım. Ama bunu Milla'dan aldım. Bedeni X small, zaten böyle dar, yapışık bir model değil. Bol olduğu için X small tercih ettim. Gayet rahat oluyor üzerime bu beden, bu modelde. Şöyle dediğim gibi bunu da üzerimdeki duruşunu birazdan sizlere göstereceğim. Yani lila taytın üzerine lila tercih etmem muhtemelen ama siyah taytların üzerine ya da farklı renk taytların üzerinde lilayı görmek istedim. O yüzden bunu böyle tercih ettim. Bu tişörtü ben geçen yaz almıştım. Ama şu an hala satışta olduğu için bunu da göstermek istedim. Çünkü çok tatlı bir crop gerçekten. Şunun deseninin, yazısının güzelliğine bakar mısınız? Şöyle şu şekilde çok fazla kısa kalmıyor aslında yüksek bel pantolonların üzerinde. Bir tık göbek bel açıklığı tabii oluyor. Ben çok severek kullandım. Bunun içerisine büstiyer tarzı daha yapışık beyaz bir şey de giyilebilir açılma ihtimaline karşılık. Ben bunu sade de giyiyorum ama çok fazla bir açıklığı olmuyor dediğim gibi. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Bunun da kumaşı %100 pamuk. Yazın rahatlıkla giyilebilir. Hiçbir şekilde terletecek bir kumaş değil. Şöyle rengi zaten çok tatlı. Gerçekten çok tatlı bir lila. Bunun bedenini de ben medium tercih ettim. Neden medium tercih ettim? Small ya da X small biraz daha kısa olabilir diye daha salaş, bol bir crop olmasını istediğim için medium tercih ettim. Bence gayet de üzerime güzel duruyor. Üzerimdeki duruşunu zaten yine göstereceğim. Bir önceki Trendyol videomda benden elbise, yazlık elbiseler denemem istenmişti. Onlara ağırlık vermem istenmişti. O yüzden bu videoda sizlere 3 tane elbise göstereceğim. İlkinden başlıyorum. Şöyle bir elbise. 3 farklı renkten oluşuyor. Sıfır kol denilen koldan. Yakaları şöyle bir fırfıra sahip. Aynı zamanda şu renk geçişlerinin olduğu kısımlar da bu şekilde fırfırlı. Arkası da fermuarlı. Şöyle fermuar ikinci katın Yarısına kadar bayağı, hatta altına kadar açılıyor. O yüzden giyerken zorlanılacak bir elbise değil. Kumaşı da bunun keten, ince bir kumaş. İç gösterir mi bilmiyorum. Birazdan denediğimde birlikte göreceğiz. İnce keten bir kumaşa sahip. Esneme payı yok bunun arkadaşlar. Üzerinize göre alırsanız iyi olur ya da bir tık bol daha rahat olur derseniz o şekilde tercih edin. Ama kesinlikle küçük almayın. Dediğim gibi herhangi bir esneme payı yok. Üzerinize çok sıkı olursa ya da küçük gelirse değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Ben bu elbiseyi geçen yaz aldım. Dışarı çıkarken çok fazla tercih etmedim. Ancak evde o kadar rahat ettim ki. Şöyle göstereyim. Arkası böyle yine 3 renkten oluşuyor. Önü de bu şekilde. O kadar rahat, o kadar tiril tiril güzel bir elbise ki. Yani iki tane şöyle elbisen olsun zaten yazı kurtarır diyebilirim. Kolları böyle minik bir fırfıra sahip. Yakası bisiklet yaka. Boyu da dizin hafif üzerinde oluyor. Daha uzun boylulara biraz kısa gelebilir belki elbise. Kısa giymeyi sevenler için sorun olacağını düşünmüyorum. Ama bana boyu tam yerli yerinde oldu. Ben boyum gereği çok böyle uzun, beni bastıran elbiseler giymeyi sevmiyorum. Ama bence bu elbise gerçekten çok yakışıyor ve çok tatlı duruyor. Bunu çok beğendiğim için de bunun farklı renklerine de bakmak istedim. Ve şu rengini de aldım bu yaz için. Şöyle göstereyim. Böyle bu da. Bunu da X small tercih ettim. Zaten yeterince oversize bir elbise. Geniş böyle çan gelen bir elbise. Bunun da aynı şekilde kolları böyle fırfırlı. Renklerini bu şekilde tercih ettim bunun da. Şöyle bu üç renkten oluşuyor. Bunun da güzel duracağını düşünüyorum. Şimdi en beğendiklerimi sona saklamıştım. Onları göstereceğim. Böyle bir çok tatlı bluz mü gömlek mi denir bilemedim. Gömlek sanırım. Kısa kollu bir gömlek aldım. Yine kolları şöyle fırfırlı. Aynı zamanda böyle uç etek kısımları da fırfırlı. Önünde şöyle düğmeleri var. Yakından göstereyim. Bu da ince bir kumaşa sahip. Böyle yazlık, yazın rahat rahat giyilecek bir gömlek gibi görünüyor. Yani gömlek kumaşında, ince bir gömlek kumaşında diyebilirim aslında. Deseni de pötikare zaten bu senenin modası. Bu şekilde ben bunu kotların üzerine giyerim diye düşündüm. Gerçekten çok şeker görünüyor. Üzerimde nasıl duracak bilmiyorum. Bedenini de en küçük beden tercih ettim. 34 beden. Bunun da esneme payı yok. 34 beden inşallah tam olur. <laughs> Gerçekten ben de merak ediyorum nasıl duracağını. Kargo daha yeni geldiği için deneme fırsatım olmadı. Sadece açıp hazırlayıp sizlere anlatmak için poşetlerinden çıkarttım.
Öyle. Bunu da birazdan göreceğiz. Bir de böyle bir kot pantolon aldım arkadaşlar. Şöyle yırtık detayları var ve diğer bacakta da şu şekilde ufak bir yırtık detayı var. Mom jean model. Aslında mom jean'i kendime çok fazla yakıştırdığımı söyleyemem. Ama her renk pantolonunda bir şans vermek istedim açıkçası. Bir tane kot pantolon almıştım. Fena değildi. Yine beyaz bir tane almıştım. O da gerçekten güzeldi. Kemerli özellikle böyle yüksek bel oluşu gerçekten çok şık duruyordu. Biraz havuç pantolon tarzındaydı o. Bu da biraz daha onlardan dar kesim bir mom jean. Belki biraz kilolu gösterebilir. Üzerimde nasıl duracak gerçekten bilmiyorum. Ama diğer aldığım kot pantolona göre bunun rengi gerçekten harika. Onun rengi biraz daha böyle eskitilme gibiydi. Ama bu böyle indigo mavisi mi deniyor tam olarak bilmiyorum. Öyle bir mavi ve gerçekten hoşuma gitti. Şöyle arkasını da göstereyim. Şu şekilde. Rengi gerçekten çok güzel. Kumaş kalitesi de güzel. Esneme payı var mı? Çok fazla bir likrası bulunmuyor. O yüzden tam beden tercih etmek daha mantıklı gibi görünüyor. Ben mom jeanlerde 34 alıyorum genellikle. Çünkü çok fazla bol ve büyük olmasını istemiyorum. İnşallah üzerimde güzel görünür. Oldukça yüksek bir bele sahip. Esneme payı olmayan güzel bir pantolon gibi görünüyor şimdilik. Denediğimde nasıl duracağını da göreceğiz. Ve şöyle çoraplar aldım. Ve ben bu çorapların arkasının kalpli olduğunu geldikten sonra fark ettim. Sipariş verirken fark etmemiştim. Ve çok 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 tatlılar. Çok hoşuma gitti. Şöyle bilek kısımlarında arkada şu şekilde kalp detaylar var. Böyle. Çok şekerler. 5 adet çorap böyle birlikte geliyor arkadaşlar. Puantiyeli var. Şu şekilde puantiyeli var. Bu puantiyenin daha büyük olup şöyle siyah üzerine beyaz olarak deseni olan var. Böyle kalpli, minik kalpli desenli var. Düz siyah ve düz beyaz ya da krem de olabilir. Krem sanırım. Böyle beşli bir çorap sipariş ettim yazın. Güzel, rahat rahat giyerim diye. Arkadaki kalp detayları gerçekten çok güzel. Şimdi ürünleri göstermem bitti. Üzerimdeki duruşları için ben hemen giyinip geliyorum. Videolarda ürünleri anlatırken üzerimde olan şeyler de yorumlarda çok fazla soruluyor. Aslında o an o giydiğim ürünler bir önceki videoda anlattığım ürünlerden biri oluyor genellikle. Bu videoda olduğu gibi. Bu üzerimdekileri geçen Trendyol siparişimde almıştım arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bunların da linkini aşağıya yine bırakıyor olacağım. Ayrıca izlemediyseniz bir önceki Trendyol videomu izleyip de bunların açıklamalı anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Şimdi bu haftaki ürünleri deneyip geliyorum.
İlk olarak bunu giyip geldim arkadaşlar. Bahsettiğim crop bu şekilde. Bendeki boyu, duruşu şöyle. Çok hafif bir burada açıklık oluyor. Arkadan da bu şekilde. Dilerseniz dediğim gibi bunun içerisine şuraya kadar gelen bir siyah ya da beyaz büstiyer de giyebilirsiniz. Ya da bu şekilde de giyebilirsiniz. Ben çok fazla kısa olmaması için bunu medium beden aldım. X small ya da small çok daha kısa duracaktı. Yani en azından 1-2 santim daha yukarıda duracaktı. O yüzden böyle aldım. Zaten bu şekilde oversize duruşunda sevdiğim için medium bedeni alarak iyi yaptığımı düşünüyorum. Bunun başka renkleri var mıydı hatırlamıyorum açıkçası. Koleksiyona koyduğumda başka renkleri varsa onları da inceleyebilirsiniz. Ama bence bu lila rengi gerçekten çok güzel. Ve ben bunu defalarca yıkadım. Ne kumaşında ne de herhangi bir formunda bozulma ve değişiklik olmadı. Gördüğünüz gibi aldığım ilk günkü gibi ve aynı formda böyle bir crop. Crop giymeyi seviyorsanız dolabınıza bu parçayı mutlaka eklemelisiniz diyorum ve diğer parçaya geçiyorum. Kızlar, ben bu crop'u bu şekilde bir taytların üzerine giyilen yanları yırtmaçlı tişörtlerle de giymeyi seviyorum. Ve bu şekilde giyilebileceğini de sizlere göstermek için böyle bir kombin yaptım. Böyle yanları yırtmaçlı Addax'tan almış olduğum bir tişörttü bu. Ve bu şekilde böyle bir kombin yaparak da çok rahat giyebilirsiniz cropları. Eğer göbeği açık giymeyi sevmiyorsanız böyle de kombin yapabilirsiniz. Bunu göstermek istedim. Bu tişörtün arkadaşlar aslında boyu bir tık uzundu. Ben bunun boyunu hem önden hem arkadan biraz kestim. Çok fazla uzun olmasını sevmedim. Şimdi deneyecek olduğum Lila'nın da sanırım boyu uzun. Onun da kesmeyi düşünüyorum. Yani bu şekilde keserek daha kendi boyunuza ideal olan tarzı yaratabilirsiniz. Lila'yı giydim geldim arkadaşlar. Şimdilik siyah taytın üzerine tercih ettim ben. Gördüğünüz gibi boyu bu şekilde. Şöyle uzaktan göstereyim. Yanlardan böyle yırtmaçları var her iki yandan da. Ben belki bunun boyunu da bir iki parmak kısaltabilirim. Bu boyu da aslında beni rahatsız etmedi. Şu anda gayet güzel görünüyor. Ya da arkayı bir tık kesip önüne aynı boya getirebilirim. Çünkü arkası birazcık daha uzun. Şöyle yakından da kumaşını göstereyim. Gerçekten çok kaliteli güzel bir kumaşı var. Böyle taytların üzerine tişört arıyorsanız bu tişörtleri değerlendirebilirsiniz. Birçok farklı rengi vardı. Ben lilayı tercih ettim. Beyazı zaten vardı. Diğer renkleri de değerlendirilebilir. Böyle. Şimdi de lila taytı giydim yine bu beyaz tişörtle birlikte. Arkadaşlar şöyle üzerimde yakından da Sizlere dokusunu göstereyim. Rahatlığı böyle esnek bir, rahatsız etmeyen kilotlu çorap rahatlığında. Kendinizi gerçekten kilotlu çorapla geziyormuş gibi rahat hissediyorsunuz. Şöyle dediğim gibi likralı, güzel, rahat bir tayt. Bunu böyle uzun tişörtlerle rahatlıkla giyebilirsiniz. Şöyle. Yanlarda da dikişleri var arkadaşlar. Herhangi bir rengini zaten almanız, diğer renklerini de almanız için sebep oluyor diyebilirim. Saat şu an 4.30'a geliyor. Hava kararmadan da bir an önce bitirmek istiyorum aslında. Bu elbiseyle devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi geçen yaz sıkça giydiğim, üzerimden hatta çıkartmadığım elbiselerimden birisi bu. Böyle şöyle şu şekilde bol bir modeli var. Çok rahat edebileceğiniz bir elbise diyebilirim. Hem gerçekten üzerinizde çok şık duruyor hem de oldukça rahat bir elbise. Tiril tiril <laughs> denilen elbise tarzında. Böyle fırfır detaylı kat kat renk renk elbiseler zaten oldukça moda. Kol detayları şöyle yakından şu şekilde bir elbise. Hemen diğer renginde giyip geliyorum. Bu da diğer rengi arkadaşlar. Bunun da zaten duruşu, boyu, kalıbı, modeli her şeyi diğeriyle aynı. Yalnızca rengi farklı. Bunun da kolları aynı fırfırlı. Bu şekilde alt detayları da fırfırlı. Boyu da bana bu şekilde oluyor. Daha uzun boyluysanız size bir tık daha kısa olabilir. Bendeki boyuna bakarak sizler de kendi üzerinizdeki duruşunu tahmin edebilirsiniz. Böyle bir elbise. Şimdi diğerine geçiyorum. Kızlar buna bayıldım diyebilirim. Şöyle öncelikli olarak duruşunu sizlere göstereyim. Sonra yakından gösterip anlatmaya başlayayım. Bu elbise çok ince gibi gelmişti bana. İç gösterir gibi gelmişti. Ancak iç gösterdiğini düşünmüyorum. Sizler de oradan anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama iç göstermiyor kesinlikle. Zaten altında şuraya gelen bir astarı varmış. Ben ona az önce dikkat etmemişim. Kumaşı itibariyle de ketenimsi bir kumaş olduğu için yalnızca evde tercih etmek değil, dışarıda da çok rahat giyebileceğiniz bir elbise olduğunu düşünüyorum. Yani ben öyle yapacağım. Kolları böyle çok fazla açık değil. Sıfır kol bir kola sahip. Boyu da böyle gördüğünüz gibi benim dizimin hemen çok hafif üzerinde. Kumaşı esneme payı olmayan bir kumaş keten olduğu için. 34 bedeni de vardı bu elbisenin. Ben 36 tercih ettim ve şöyle Çok hafif, bol. Yani 34 tercih etseydim çok dar olacaktı ve içerisinde muhtemelen rahat edemeyecektim. O yüzden 36 tercih etmekle iyi yapmış olduğumu düşünüyorum. Diğer elbiseler mesela X small'du ama onlar zaten salaş bir modeldi. Bu elbiseyi tercih ederken ürünün altındaki yorumları okuyarak tercih etmiştim bu bedeni. Yorumların ürünleri alırken büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Şimdi en beğendiğim son iki parçaya geçiyoruz. Son iki parçayı birlikte giydim ve geldim arkadaşlar. Üzerimdekini anlatmaya başlamak istiyorum. Şöyle bir kumaşı ve deseni var. Zaten az önce ürünü incelerken göstermiştim. Üzerimdeki duruşuna da hayran kaldım. Ben 34 beden almıştım. Ya da X small da olabilir. En küçük bedendi. Biraz dar gelebilir diye endişelenmiştim. Ancak gördüğünüz gibi şu şekilde bir payı var. Kesinlikle dar olmadı. Arkasını da göstermem gerekirse böyle bu şekilde çok tatlı, cici bir gömlek olduğunu söyleyebilirim. Zaten düğmeleri de kendi kumaşından ve bu detayına gerçekten bayılmıştım. İnce yazlık güzel bir gömlek olduğunu söyleyebilirim. Bir de pantolonu göstermek istiyorum arkadaşlar. Üzerimdeki duruşu bu şekilde oldu. Şöyle yırtık detayları bulunuyor. Üstü tam oldu. Şöyle göstereyim. Oldukça yüksek bir beli var. Şuraya kadar geliyor ve belimi tamamıyla kavradı. Hiçbir bolluk potluk yok. 34 beden almıştım. Üzerime tam oldu. Arkası da bu şekilde. Paça boyu her zaman olduğu gibi yine bana uzun oldu. Her pantolonda olduğu gibi. Şimdilik böyle kıvırdım. Ancak bunun paçalarını kestirebilirim. Belki kendim de kesebilirim. Bilmiyorum. Kendim kesip şu şekilde uçlarına bir detay da verebilirim arkadaşlar. Kıyafetlerin hepsini gösterdim arkadaşlar. Umarım güzel, anlaşılabilir bir video olmuştur sizler için. Bu haftalıkta videomun sonuna geldik. Beğendiğiniz ürünlerin koleksiyon linkine videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hava kararmaya başladı. Telefonumun da hafızası bitmek üzere. O yüzden hızlı bir kapanış yapacağım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.